Hepinize esenlik olsun. Bir önceki videomuzda İsa'nın dağdaki vaazına giriş yaparak bahsettiği ilk öğretişlerin inancımızın temelini oluşturduğundan bahsetmiştik hatırlarsanız. Bu temelleri anlamadan Tanrı'yı kendimizi anlamak, onun isteğini yerine getirmek ya da ona gerçekten layık bir şekilde hizmet etmek mümkün değil demiştik. O zaman şimdi bakalım nedir bu temeller? İsa'nın dağdaki vaazının ilk öğretişine baktığımızda birinci temelin lütuf olduğunu görüyoruz aslında. Matta 5.3'te diyor ki ne mutlu ruhta yoksul olanlara, çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Dağdaki vaaz bize ilk olarak Tanrı'nın lütfunu işaret eder ve Tanrı halkı olarak nasıl yaşamamız gerektiğini bize tarif eder. Bu yaşama biçimini kurallar edinip yaşarsak lütfa sahip olacağız, yaşamazsak mahvolacağız tarzında bir öğretide bulunmaz. Tam tersine bütün insanların Tanrı'yı tanıyabilmeleri, onu anlayabilmeleri, itaat edebilmeleri ve ona hizmet edebilmeleri için kavramaları gereken ilk şeyin lütuf olduğunu bize gösterir bu öğretiler. Çünkü Tanrı'nın lütfu olmadan onu anlamak ve onun bu vaazdaki isteklerini yerine getirmek mümkün olamaz. Ama onun lütfunu anlayabilirsek o zaman Pavlus'un da hayatında olduğu gibi Tanrı'nın lütfu bize de yeter ve güçsüzlüğümüzde güç olur. İşte İsa burada Tanrı'nın lütfunda yaşamanın ilk yolunu bize öğretiyor. İlk olarak yapmamız gereken şey ruhsal yoksulluğumuzun, fakirliğimizin farkında olmamızdır. Hatırlarsanız birkaç video önce İsa seni ve beni çağırıyor demiştim. Kendisine hizmet etmen için, insanlara yardım etmen için İsa seni ve beni kullanmak istiyor demiştim. Tıpkı öğrencilerini çağırdığı gibi İsa seni de beni de onun öğrencisi olmak için çağırıyor. İsa onlara ilk olarak çağırdığı zaman acaba onlar ne düşündüler, hiç düşündünüz mü? Belki şu an içinizden bazılarının düşündüğü gibi düşündüler. İsa neden beni çağırıyor? Hizmet etmem için bana nasıl görev verebilir? Bana nasıl güvenebilir? Ona hizmet edebilmem mümkün mü benim? Eğitimli biri değilim. Hizmet etmem için hiç tecrübem yok. Ruhsal hayatım o kadar da iyi değil. Zayıf, basit ve günahkar bir insanım ben. Birçok sorunları olan bir insanım. İnsanlarla ilişkilerim o kadar güçlü değil. Konuşma ve ikna kabiliyetim yok. Bu durumda İsa beni nasıl kullanabilir? Bu mümkün mü diye sorduğunuzda İsa sana cevap olarak ne veriyor biliyor musun kardeşim?
İsa diyor ki sen tam benim aradığım insansın diyor. Kendini yetersiz, zayıf, çaresiz ve ruhsal olarak ihtiyaç içerisinde görüyorsan ne mutlu sana. Seni bereketleyeceğim diyor. Gel aileme katıl. Egemenliğim senindir. Senin için harika planlarım var. Seni kullanacağım, sana hizmet vereceğim. Seni yetiştirecek ve değiştireceğim. Zayıflıklarından kurtaracak ve iyileştireceğim. Çünkü sen kendi kendine hiçbir şey yapamayacağının farkındasın. Çünkü sen bana ihtiyaç duyduğunun farkındasın. İsa'nın aradığı mükemmel insanlar değildir. Tam tersine ruhsal olarak kendini çaresiz görüp onun önünde diz çökmüş, ona ihtiyaç duyan insanlardır. Çünkü sen kendini böyle çaresiz ve kaybolmuş hissettiğin zaman ve Tanrı'nın lütfuna yönelmeye başladığın zaman göklerin egemenliği senin üzerine geliyor demektir. Tanrı'nın ruhu, gücü senin üzerine geliyor demektir. Dikkat ederseniz İsa yeryüzündeyken daha çok kimlerle zaman geçirdi? Kendini güçlü, dindar, mükemmel ve sağlıklı gören ferisiler gibi insanlarla mı? Hayır, tam tersine. Nerede günahkarlar, cüzzamlılar, hastalar ve kaybolmuş kişiler varsa İsa onları arayıp bulmaya geldi diyor kutsal kitap. Ve İsa bunu yaptı. Hastaların ve zayıfların şifaya ihtiyacı vardır diyerek daha çok onlarla zaman geçirdi. Ne mutlu ruhta yoksul olanlara. Çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Bu ayette dediği gibi sen ruhta yoksul olduğunu anladığın zaman ve bunu ilan ettiğin zaman İsa'ya hayatına gelmesi için ve içinde bulunduğun duruma çare olması için bir davetiye çıkarmış oluyorsun. Ancak ruhta yoksul olduğunu fark eden kişi Tanrı'ya ihtiyaç duyar. Ruhta yoksul olduğunu fark eden kişi yetersizliğini görerek Tanrı'ya yönelir. Tıpkı İsa'nın iyileştirdiği ve değiştirdiği günahkarlar gibi. Onlar çaresizliklerini anlayıp İsa'ya geldikleri zaman göklerin egemenliği onların oldu. Ferisi gibi kendini ruhta fakir olarak görmeyen insanlar ise dindar, güçlü, kutsal ve ruhsal olarak kendilerini zengin gördükleri için İsa'ya, Tanrı'ya ihtiyaç duymadılar ve onu dışladılar. Göklerin egemenliği nedir? İsa kendini ruhsal olarak yoksul görenlere göklerin egemenliğini vaat etmektedir burada. Matta 5.3'te bu kişiler için göklerin egemenliği onlarındır denmektedir. Nedir bu göklerin egemenliği? Bunu anlamak için benimle birlikte Matta 4. bölüm 12 ve 17. ayetlere bakın lütfen. Bu ayetlere baktığınızda göklerin egemenliği, insanların iyileşmesi, cinlerden ve şeytanın elinden kurtulması, günahların bağışlanması, zayıflıkların yok olması, kederin sevince dönüşmesidir.
Kendini ruhta yoksul hissediyorsan ne mutlu sana. Çünkü Tanrı'nın egemenliği sana geliyor demektir. Seni değiştirmek, güçlendirmek, teselli etmek için işte gerçek mutluluk budur. Ruhta yoksul olduğunu anladığın zaman ve bunu ilan ettiğin zaman zenginleşmeye başlarsın. İsa bu dünyada mutlu olmak ve egemenliğime girmek istiyorsan ilk önce ruhsal olarak iflas ettiğinin bilincine varmalısın diyor. Ruhsal hesabında hiçbir şey olmadığını görmelisin diyor. Ruhsal iflasını ilan etmek kişiyi Tanrı'nın ekonomisinde zengin olmaya yönlendiren ilk adımdır. Ruhta fakir olduğunuzun farkında değilseniz Tanrı'nın ailesinin de bir parçası olamazsınız. Ruhta yoksul olduğunuzu anladığınız zaman Tanrı'yı daha çok tanımaya başlarsınız. İçinde bulunduğun durumdan kendi gücünle çıkamayacağını gördüğün zaman Tanrı'ya daha çok ihtiyaç duyar ve ona güvenmeye başlar. Daha çok yaklaşırsın ve ona yaklaştıkça da daha çok şifa alır, güçlenir, teselli bulur, Tanrı'yı tanımaya ve Tanrı'nın lütfunu anlamaya başlarsın. Bu yüzden Yeşaya 57. bölüm 15. ayette Tanrı diyor ki, ben yüksek ve kutsal yerde otururum ve alçak gönüllülerin ruhunu diriltmek ve ezilmişlerin yüreğini diriltmek için ezilmiş ve alçak gönüllü adamla birlikte olurum diyor. Luka 18. bölüm 9 ve 14. ayetlere baktığımızda orada bir hikaye görürüz. Bu hikayeye baktığımızda Tanrı'nın önünde tapınakta duran iki kişi var. Birisi Ferisi, diğeri ise vergi görevlisi. Ve bu iki insan da oraya Tanrı'dan bir şeyler istemek için, Tanrı'ya yaklaşmak için gelmiş insanlar. Ama Ferisi olan kendisini güçlü, gururlu ve Tanrı'dan isteyeceklerine layık birisi olarak görürken, diğer vergi görevlisi ise kendisini çaresiz görüyor. İşte bu hikayeye baktığımızda İsa her iki kişiye de bakıp diyor ki bu adam diyor vergi görevlisi için evine aklanmış olarak gitti. Neden? Çünkü vergi görevlisi Tanrı'nın önünde ne kadar zayıf olduğunu, çaresiz olduğunun farkına varan bir kişiydi. Ve bunları Tanrı'dan alabileceğine inandığı için ondan ancak merhamet diledi. Sen kendini nasıl görüyorsun? Belki yıllardır Mesih'tesin. Hatta benim gibi belki ona hizmet ediyor olabilirsin. Ama hala kendini ruhta yoksul bir insan olduğunun farkında mısın? Bazen uzun süre Hristiyan hayatı yaşadıkça aslında fakirliğimizi görmemeye başlıyoruz. Hatırlıyorum yıllar önce bir kardeş bana bir sözünde dedi ki, Mesih'te yaşayan bir imanlı için imandan düşmek gibi bir tehlike söz konusu değildir. Ama en büyük tehlike ferisileşmektir demişti. Bazen çok kutsal kitap okuduğumuzda, oruç tutarak saatlerce dua ettiğimizde, İnsanlara yardım ederek düzenli bir şekilde her hafta kiliseye geldiğimizde ve bunun gibi benzeri birçok ibadetler yaptığımızda bazen Tanrı'nın önünde ruhsal olarak yeterli olduğumuzu düşünmeye başlarız. İyi olduğumuzu düşünmeye başlarız. Yanlış anlamayın. Bunları yapmak iyidir. Her bir Mesih imanlısının yapması gereken şeylerdir biraz önce bahsettiğim şeyler. Ama şunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Bunları ne kadar çok yapsak da Tanrı'nın önünde ruhsal olarak fakir olduğumuzu ve hala ona ihtiyaç duyduğumuzu bilerek ona yaklaşmalıyız. Hepimizin Tanrı'ya ihtiyacı var. Hepimizin hayatında hala düzelmesi gereken şeyler var. Bırakamadığımız alışkanlıklar, zayıflıklar ve günahlarla mücadele ediyoruz. Aranızda ben mükemmel bir insanım diyen var mı? Yok. Aslında hepimiz ruhsal olarak fakiriz. Ama birçoğumuzun bunu itiraf edecek cesareti yok. Ve bazen ruhsal olarak zengin görünüyoruz. Başarılı olduğunu düşünüyorsan yanılıyorsun. Zengin olduğunu sanıyorsan aslında fakirsin. Kendi kendine yeteceğine inanıyorsan aslında bir hiçsin. Aynaya bakan bir adam gibi bunları burada fark edersen ne mutlu sana. Çünkü Tanrı'nın lütfu seninledir ve göklerin egemenliği üzerine geliyor demektir. Biliyor musunuz, cennete gittiğimiz zaman iki soru olacak. Birincisi, Ahmet, Mehmet, Ayşe neredeler? Diğeri ise senin ne işin var burada? Ben senin aslında kaybolduğunu zannetmiştim. İşte orada cevap lütuf olacak. Sonuç olarak İsa sana ve bana hizmetini vermek istiyor. Sen bunu istiyor musun? Ruhsal fakirliğinin farkında olmak bizi Tanrı'nın egemenliğinin ekonomisinde zengin bir kişi yapar. Tanrı ekonomisinde ruhsal iflasın ilanı zenginliğe giden yolun ilk adımıdır. İsa'nın inancımızın temelini öğrettiği diğer öğretileri ve temellerinde neler olduğunu öğrenmek isterseniz bir sonraki videomuzda bunları anlatmaya devam edeceğim. Ve sizinle bir sonraki videoda tekrar buluşmak isterim. Bu arada eğer isterseniz kanalımıza abone olarak sonraki videolarımızdan haberdar olabilir, beğenerek ve yorumlar yazarak bizimle düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Esen kalın.